Bir bak kendine, aynada bir bak. İnsan onuruyla yaşar.
O Onur'a söyler misin gelip benim borçlarımı ve faturalarımı ödesin? Allah aşkına bir söyle ya.
Manyağın biri geldi, hayatımızı alt üst etti arkadaşlar.
Ben de sizin gibi beyaz yakalı oldum. Yani Joker elemanı gibi düşünün.
Fırat neye bulaştın ya? Para her zaman kazanılır oğlum, yapma.
Ay şu Fırat'ı çok seviyorum. Onun o yavan varoşluğu.
Vermiyor kadın.
Eğer saçın olsaydı asla böyle şeyler olmazdı.
Onlar ödeme alamadıkları için bize de ödeme yapamıyorlar.
Para lazım. Paralı müşteri lazım.
Mesainin sonu.
Gece performanslarınızda bile hiçbir sorun yaşamayacaksınız.
Gündüz?
Gece, gündüz. Ne zaman istersen. Oh çok şükür.
Oğlum ne yapıyorsun? Dur şöyle. Ben şöyle geçeyim.
Sen ne yükseliyorsun lan?
Ben seçtim bu ışıltılı hayatı.
Nasrettin Hoca taktiğine geçelim derim arkadaşlar.